14. yüzyıldayız. Öyle Avrupa'da Rönesans falan henüz tam başlamamış. Ama Kuzey Afrika'da bir bilge adam var, adı İbni Haldun. Bu adam öyle sadece tarih yazıp şu kral geldi, bu kral gitti demiyor. Daha çok, yahu bu devletler neden kuruluyor, neden yıkılıyor, toplumlar niye değişiyor, tarih tekerrür mü ediyor yoksa bir mantığı mı var diye kafa yoruyor. İşte o kafa yormaların, o devasa düşüncelerin ürünü olan kitap MUKADDİME, yani ön söz. Bu kitap adeta bir sosyal bilimler ansiklopedisinin başlangıcı, bir tarih felsefesi kılavuzu ya da toplumların gizli kurallarını deşifre eden bir başyapıt. Sanki bir profesörle oturmuş da insanlık tarihi bir film gibidir ama senaryosunu kim yazıyor diye sohbet ediyormuşsun gibi. Peki, İbni Haldun bu ön giriş kitabında neler anlatıyor? Birinci kısım, tarih sadece hikaye değil bir bilimdir. Yani tarih felsefesi. İbni Haldun'un en devrimci fikri şu: tarih öyle sadece geçmiş olayların listesi değil, bu işte bir mantık, bir neden-sonuç ilişkisi vardır. Yani bir kralın neden tahta çıktığını ya da bir imparatorluğun neden yıkıldığını anlamak için sadece öyle oldu demek yetmez. Olayların arkasındaki sosyal, ekonomik ve psikolojik faktörleri incelemek gerekir. Sanki bir dedektif gibi tarihin ardındaki gizemi çözmeye çalışıyor. İkinci kısım asabiyet. Yani akraba canı, kabile ruhu, sosyal birlik. İşte bu kitabın en kilit kavramı asabiyet. Bu kabaca grup dayanışması, kabile ruhu ya da bizimkiler hissi gibi düşünebilirsin. İbn Haldun diyor ki, yeni bir devlet kuran, güçlü bir hanedanlık başlatan grupların temel güyü bu asabiyettir. İnsanlar birbirine kenetlenince dışarıdan gelen tehlikelere karşı daha güçlü olurlar, hedeflerine ulaşmak için daha azimlidirler. Yani birlikten kuvvet doğar sözünün bilimsel açıklaması gibi. Üçüncü kısım, devletlerin ömrü. Tıpkı insanlar gibi doğar, büyür ve ölürler. İbn Haldun devletlerin ve medeniyetlerin tıpkı canlılar gibi bir ömrü olduğunu söyler. Bu ömür genellikle 3 nesil, yani yaklaşık 120 yıl olarak kabul edilir ve şu döngüyü takip eder. Kuruluş, asabiyet yüksek. Güçlü asabiyete sahip bir grup mevcut devleti yıkar veya yeni bir devlet kurar. Bu dönemde zorluklara dayanıklılık ve birlik ruhu zirvededir. Hani ilk nesil kurar, ikinci nesil yer, üçüncü nesil bitirir derler ya, o hesap. Gelişme ve güçlenme. Refah artar, asabiyet azalır, devlet büyür, zenginleşir, lüks artar, insanlar konfora alışır, yönetici sınıf halktan uzaklaşır, asabiyet zayıflamaya başlar. Çöküş, asabiyet biter, son. Lüks ve israf tavan yapar, ordu zayıflar, vergi yükü artar, halkın devlete olan bağlılığı kalmaz, iç çatışmalar, dış tehditler artar ve sonunda devlet yıkılır. İşte bu noktada güçlü asabiyete sahip başka bir grup sahneye çıkar ve döngü yeniden başlar. Yani tarih tekerrür eder sözünün altında yatan bilimsel bir model sunuyor. Dördüncü kısım, şehir ve göçebeliğin arasındaki fark, yani yaşam tarzlarına etkisi. İbni Haldun, yerleşik şehir hayatı yani hadarilik ve göçebe yaşam yani bedevilik arasındaki farklara da dikkat çeker. Göçebelerin daha savaşçı, dayanıklı ve asabiyetlerinin daha güçlü olduğunu, şehir insanlarının ise daha rahatına düşkün ve asabiyetlerinin daha zayıf olduğunu savunur. Bu da göçebelere şehirleri ele geçirip devlet kurmalarını, sonra da şehirde yaşayıp zayıflamalarını ve başka göçebeler tarafından devrilmelerini açıklayan önemli bir unsur. Yani köyden kente göçün sosyolojik etkilerini 14. yüzyıldan açıklamış adam.
Beşinci kısım. Ekonomi, coğrafya ve yönetim sanatı. Mukaddime sadece devletlerin döngüsünden ibaret değil, aynı zamanda ekonominin yani üretim, fiyatlar, ticaret, coğrafyanın toplumlar üzerindeki etkisinin, eğitim sistemlerinin, bilimin, hatta rüyaların bile nasıl bir sosyal faktör olduğunu inceliyor. Hatta yöneticilere nasıl iyi yönetim yapılır, halk nasıl idare edilir diye tavsiyeler bile veriyor. Yani bildiğin 14. yüzyılın makroekonomi ve sosyal psikolojisi kitabı. Kısacası İbni Haldun'un mukaddimesi sadece bir tarih kitabı değil. O, tarih boyunca toplumların ve devletlerin neden yükseldiğini ve neden çöktüğünü anlamak için bize bir anahtar, bir bilimsel çerçeve sunuyor. Siyaset, sosyoloji ve tarih gibi konulara bakış açını kökten değiştirebilir.